Selamünaleyküm dostlar, ben Onur Çakıcı. Bugün sizlerle birlikte kaputun ayarını yapacağız. Şimdi dostlar, görmüş olduğunuz gibi şuraya gel kanki, ince çekim yapacağız. Ver bana istiyorsan. Dostlar, tam şurada görmüş olduğunuz gibi ufak bir aşağıya düşü-, düşüklük var kaputta. Bunun ayarını yapacağız dostlar sizlerle birlikte. Bak, tam öpüşmüyor burası. Diğer tarafta aynı şekilde. Diğer tarafta görmüş olduğunuz gibi tam öpüşmüyor ve burası da bayağı bir açıklık var. Aç kanki şeyi. Kaputu. Kaputumuzu açtık. Buyur İbo. Dostlar, kaputumuzu açtıktan sonra burada, şu an çekiyorsun değil mi? Burada şöyle bir malzeme var. Yaklaş. Şöyle bir malzeme var dostlar. Bunu eğer sola doğru çevirirseniz, açarsanız görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Sola doğru çevirirseniz yukarıya kaldırabilirsiniz kaputunuzu. Sağa doğru çevirirseniz de mesela çok yukarıdadır sizin kaputunuz. Sağa doğru çevirip aşağıya indirtebilirsiniz. Ee, şimdi şurada çizgi var. Biraz yaklaşsam şurayı göster. Bakın şurada tam çizgi var. Bu çizgi şuraya, şu yuvarlak kısma gelecek şekilde ayarlarsınız ve buradaki boğumu sayın dostlar. Yan taraftan çekip bu. Burada bir, iki, üç. üç tane var. üç diş var. Diğer tarafa gel. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki diş kaldı. Bunu da aynı şekilde ayarlayalım. Görmüş olduğunuz gibi çizgi buraya geldi ve üç tane de diş var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kaputumuzu kapatalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kaput ayarı bu kadar kolay. Hem burası ayarlanmış oldu hem de burası ayarlanmış oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tam birbirine eş geldi. Ve burası da, burayı biraz daha kaldırmam lazım. Şu sol tarafı biraz daha kaldırmam lazım. Ve burası da görmüş olduğunuz gibi böyle, e, biraz daha kaldırırsam ben tam eş gelecek. Ve ön taraftan da görmüş olduğunuz gibi düzgün bir, e, görüntü almış olacaksınız dostlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kaputumun ayarını ben kolay bir şekilde yaptım. Siz de benim uyguladığım şeyleri uygulayarak kolay bir şekilde kaputunuzun ayarını yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.